Mühendisliğinin e, sadece sorunlar ve çözüm önerileriyle konu başlıklarını alsak daha doğru olur. Evet, ne yazık ki bu kadar güçlü bir mesleğin ülkemizde güçlü yönlerinin kalmamış olması hepimizi üzüyor.
Aslında biraz önce hem başkan söyledi hem de Deniz Başkan da ifade etti. Hakikaten tüm mühendislik ya da mimarlık alanlarının dışında aslında insanın sağlıklı bir binada, sağlıklı bir yapıda, sağlıklı bir ortamda güvenle yaşayacağı bir sistemi inşa eden, onun statik ve betonarme projeleriyle birlikte onun ayakta kalmasını sağlayan, depreme dirençli bir şekilde ayakta kalmasını sağlayan bir meslek. Yani biraz önce Yalova'dan örnek verdi ee, başkan. Hakikaten e, orada da yargılananlar oldu. Ancak inşaat mühendisliğinin tabii ki e, önemli tarafı e, insan mühendisliği olmasından kaynaklanıyor. Değerli arkadaşlar, tabii ben seksen dört mezunuyum. seksen altıda da master'ımı bitirdim. Tabii o yıllardan bu tarafa aslında on on beş yıl, yirmi yıl gayet iyi. İnşaat mühendisliği bir zirve yaptı. Sonra da ya ülkemizde çok fazla inşaat mühendisliği bölümlerinin açılmasıyla, bunlar da etken, e, farklı etkenlerle birlikte hakikaten mühendis arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın daha zor şartlarda iş bulmaları ve yaşamlarını sürdürmeleri söz konusu olmaya başladı. Günümüze geldiğimizde daha da var. Ben de biliyorum, asgari ücretle bir inşaat mühendisinin çalıştırılmasına asla benim de gönlüm rıza göstermiyor, razı değil. Genç, genç kardeşlerim. Bu süreç içerisinde elbette ki kanunlar değişir mi, değişmez mi? Buradaki masalarda çıkacak sonuçlar da önemli. Ancak şunu belirtelim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en fazla hukukçu var.
İnşaat mühendisi kaç, ne kadar var altı yüz vekilin içerisinde bilmiyorum ama azınlıkta diye düşünüyorum. Gerçi diyeceksiniz ki o kadar hukukçu var, memleketin hali nedir diye hukuken. O da ayrı. Ancak hukukçular kendi mesleklerinin ya da kendi e, alanlarının daha fazla e, yer bulması ve meslektaşlarının daha fazla kazanmasına yönelik birçok kararı çıkarabiliyor. Ancak biz maalesef parlamentoda azınlıkta olduğumuz, belki de çok fazla etkili olamadığımız için meslektaşlar olarak belki mesleğimizin o alanıyla ilgili ya da yapılacak çalışmalarla ilgili orada gerekli müdahaleleri yapamıyoruz. Onun için yasal boyutundan bu açıda, bu açıdan da bakmak gerekiyor. Evet, yani birçok konuyu konuşabiliriz. Birçok şeyi tartışabiliriz. Zaten odamızda zaman zaman eğitimler veriyor. Ancak yenilikçi eğitimleri, dünyada yaşanan mühendislik e, formasyonlarının değişmesi, yapı anlamında yeniliklerin olması, yapay zekayı zaten artık günümüzde herkes konuşmaya başladı. Tabii bunlar, bunlarla ilgili sadece genç meslektaşlarımızın değil, her yaştan meslektaşımızın da aynı şekilde bilgi alması, bilgilenmesi önemli. Bunun yanında sadece bunlar mı? Denetimin nasıl yapılacağı, kontrolün nasıl yapılacağı ve bir proje geldiği zaman önümüze malzemeyi iyi tanımak kaydıyla, çünkü biz malzemeyi de iyi tanımak zorundayız. Keşfi, keşifleri ona göre yapmak zorundayız. Keşifleri yaparken o malzemenin doğrusunu orada o keşfin içerisine katmak zorundayız. Gibi alanımız aslında çok geniş. Artı sadece bina olarak da bakmamak lazım. Bunun sanat yapıları var. Bunun yeraltı yapıları var. Yani aslında inşaat mühendisliğinin bir de o alanları içerdiğini de düşünmemiz gerekiyor. Gerçekten mesleğimiz bizim çok geniş bir yelpazede olduğu için her alanda ya da kendimize belirleyeceğimiz alanlarda biraz daha uzmanlaşmamız gerekiyor. O yönlere doğru kendimizi hazırlamamız gerekiyor ki hem Alacağımız pay yüksek olsun. Aynı zamanda da tabii ki toplumdaki saygınlığımız var ama daha da yukarıya çıkması gerekiyor. Bunun yanında yapı denetim. Yapı Denetim Kanunu iki bin ikide çıktı. Ben birçok kere eleştirdim, halen de eleştiriyorum. Eğer bu yapı denetim kanunuyla önümüzdeki süreçte bir deprem olsun, üzülerek söylüyorum. Ama bu yapı denetim kanunuyla yapılmış olan yapıların bir kısmı yine maalesef yıkılıp tekrar yapılabilir durumda. Bunun için söylüyorum. Hepimiz biliyoruz. Hiç saklamaya, gizlemeye de gerek yok. Birçok yapı bugün muhtemelen <clears throat> söylüyorum, mühendislik hizmeti, kontrol mühendisliği hizmetini minimum alarak yapın. Hadi ya, hiç yapılma değil, minimum düzeyde alarak yapılan yapılardan oluşuyor. Bunun sistemi var. Bunun dünyadaki sistemi, evet yüzde beş, yüzde altı, yüzde ona varan oranlarda yapının karşılığında bir e, bedeli var. Ama bunun da sigorta, müşavirlik ve bütün, bütün bir olarak düşünülen bir yapıyla yapı denetimi. Artı sorumluluk. E şimdi size soruyorum. Yapı denetim kuruluşları binadan kaç yıl sorumlu? Yaptı. En son yüzde yüzü, yüzde doksana geldi, imzaladı, bitti. Ne kadar sorumlu? Hiç. Hiç. Ama siz o yapı denetim kuruluşuna o binadan on yıllık, on beş yıllık bir sorumluluk yüklerseniz, bunun da sigortayla bağlantısını tam olarak sağlarsanız, işte o zaman o bina hem kontrol açısından, denetim açısından tam anlamıyla projesine göre takip edilir, yapılır. Aynı zamanda tabii ki e, oradaki meslektaşlarımız da oradaki yapmış olduğu katkının da karşılığını alır. Desteğini, o kontrolünün karşılığını alır. E bunlar tabii burada statik betonarme ya da yapımla ilgili. Bir taraftan da inşaat sırasında ne yapılması gereklilikleri de var. Şimdi bizler projeyi yaptık. Zemin tamam, istediğimiz aldık zemin ölçülerini. Statiği yaptık, betonarmeyi yaptık, tamam, mimariye göre yaptık.
Mimari görevimize yaptık. Ama bizde maalesef ki kervan yolda düzülür hesabı, projeyi biz bir ayda yaparız, statik, betonarme, elektrik, mekanik derken bir ay, iki ayda bir bakıyorsun proje ortaya çıktı. Mimarsa İnşaata geldik. Müteahhit dedi ki ya bu kolona gerek yok, bunu buraya kaydıralım. Ya da buradan ben çıkacağım, bir, bir metre daha dışarıya çıkacağım. Ya da işte duvarı buradan değil de buradan yapacağım gibi şeylerle de maalesef tüm meslektaşlarımız karşı karşıya kalıyor. Bunun yaptırımı elbette ki yapı denetim aslında müdahale olup yaptırmaması gerekiyor. Yaptırmayan yapı denetimi var mı? Ya da hayır yapamazsın diye direnen var mı? Belki vardır. Ona yok diyemeyeceğim. Belki vardır. Bunlar da acı tarafı işte. Onun için yani yapı denetim kanunu evet, ama gerçekten yapıların güvenli biçimde yapmasını sağlayacak bir kanuna dönüşmesi lazım. Akabinde işçilik. Değerli arkadaşlar, bugün birçok e, arkadaşımız bilir ki şantiyelerde doğru dürüst usta bulamıyorsunuz artık. Gerçekten. Yani bugün kaliteli, kalifiye demir ustası, kalifiye tuğla ustası, kalifiye e, oradaki çalışacak olan arkadaşlarımızdan ya da ustalardan ne kadar bulabiliyorsunuz? Bu da bir sorun. Yani inşaat sektörünün aslında e, sadece hani mühendislik açısından değil, diğer açılardan da sorunlar yaşadığını biliyoruz. Ve orada yapılacak olan her hatalı imalatın ya da duvarın oradaki işte e, altla üst arasında bir santim eğim yapılmasının maliyetini bir hesaplayın. Aslında ekonomiye de bir bunun maalesef kötü etkisi olabilir. Yani doğru işi, doğru işçilerle eğitilmiş ki odamız bu konuda da zamanında özellikle çalışanlar, demir ustaları, kalıp ustaları Konusunda epey bir e, emek sarf etti. Ama o ustaların birçoğu şimdi belki de yoklar. Ama bu konuda da sıkıntılar var. Yani bunda da nedir? Sanat okullarını destekleyerek. Yani ve teknik okulları, ara eleman dedikleri bizim inşaat teknikerleri. Bugün inşaat teknikerleri hangisi eline keser alıyor da inşaata çıkıyor arkadaşlar? Çok azdır. Aslında inşaat teknikerlerinin amacı ara eleman olarak orada gerektiğinde usta olmak, ustabaşı olmak vesaire amacıyla kuruldu. E ne oldu? İki yıl daha okudular, mühendis oldular değil mi? Ya da bunu seçtiler. Onun için yani inşaat mühendisliğinin gerçekten e, detaylı bir şekilde e, ele alınması ve tüm yan etkileriyle birlikte tartışılması, bunun yanında elbette ki yine başkana katılıyorum. Her yerde inşaat mühendisliğinin açılmaması, gerçi biz Bursa'da da açılmasın diye e, yani söyleyenlerdenim, yani ben çok rahat söylüyorum. Yani gerek yok. Zaten e, Türkiye'de yeterince inşaat mühendisliği bölümü var. Ama nitelikli, hakikaten yarın sorun olmayacak arkadaşlarımızın yetişmesi anlamında çok dil döktük ama neticede açıldı. Faydası vardı yoktu, o tartışılır, ayrı mesele. Ee, ama burada Necati Şahin olmak üzere arkadaşlarımız ısrarla e, Bursa'da da açılmalı diye direttiler. Neyse, açıldı. Yani
İyi oldu başkanım, iyi oldu.
İyi oldu. Ya iyi oldu, kötü oldu tartışıldı ama ben şunu bakıyorum. Yani nicelikten ziyade nitelik açısından bakmamız lazım. Ve e, elbette ki belki şu anda aramızda mühendis olarak, inşaat mühendisi olan arkadaşlarımız, gençlerimiz belki de bunu seçmeyecek, başka bir alanda belki kendilerini yetiştirme imkanına sahip olacaklardı. Belki onu da düşünmek lazımdır. Netice itibariyle meslektaşlarımız şu anda ama e, hani ben nicelik ve nitelik açısından değerlendirmek için söyledim. Bir de yapay zekayı tabii ki e, onu da yapan insan. Yani o bilgileri, o hak bilgileri veren, onun nasıl çalışması gerektiğini e, yine ortaya koyan neticede yine insan. Ancak şunu görüyoruz, artık bizler statik betonarmeyi yaptıktan sonra bir müddet içerisinde Yazıcıların üç D, dört D yazıcıların ortaya çıktığı bir süreçte artık kendimizi belki insan elinin daha az dokunacağı, olacağı bir sistemi, yani e, projeksiyonu ortaya koyacak bilgi birikimini elde etmemiz lazım. Yani işte bu yazıcılar çıkıyor. Arkadaşlarımızın belki bu yönde, yani oradan şantiyenin temelinden alacak, onun yazılımını yapacak ve çünkü her proje değişik. Tip proje değil yani. Her proje değişik olduğu için ölçüleri değişik, yükseklikleri değişik, çıkmaları farklı vesaire. Her proje için bu konuda imalat yazılımı şart olacak. Yani mühendislik, mühendis arkadaşlarımız, inşaat mühendisi arkadaşlarımızın bu süreçleri e, ortaya koyacak yazılım sistemine doğru e, geçmesi benim önerim, şahsi önerim. Onu görüyoruz çünkü. Yani bugün iki katlı binaları e, yapıldığını biliyoruz yazıcılarla, büyük yazıcılarla, ama yarın bunlar üç kat, dört kat yapılar da yine aynı şekilde yapılacaktır. Ama bu anlamda şimdiden de bu konuyu ele alıp bu konuda nasıl bir e, yazılım sistemine geçebiliriz? Çünkü biz satı yapan biziz, betonarme yapan biziz. Onun için o süreçleri de ortaya koyacak olan yine biziz, meslektaşlarımızdır. Bu konuda eğitimlerin şimdiden e, verilmesi ve mühendisliğimizin gelişmesine de katkı sağlanması önemli düşünüyorum. Bu çalıştayda umuyorum ki çok önemli sonuçlar çıkacaktır. E, sonuçları ben de merak ediyorum açıkçası. Sonuç bildirgesinden bize de ulaştırılırsa e, bizler de en azından mühendisliğimizin e, nereye doğru evrilmesi gerektiğini de bilmiş oluruz diyorum. Çünkü neticede ben belediye başkanıyım ama her zaman şunu söylüyorum. Ben belediye başkanlığı bir meslek değil. Ama benim mesleğim inşaat mühendisi. Her yerde gururla söylüyorum. Bununla da övünüyorum. Çünkü biz inşaat mühendisi olarak hem yeni teknolojileri takip ederken, yani şu anda bile bir şey, ne oluyor, ne bitiyor zaman zaman e, vakit ayırıp baktığımı ve vakit ayırıp okuduğumu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama işte sizlerin aranızda çok seyrek oluyoruz. Belki bazı bilgileri de kaçırıyoruz mühendislikle ilgili. E, onları da yakalama adına belki bu çalıştay sonuçları bize bir yön verecek diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İnanıyorum ki inşaat mühendisliği sizlerle birlikte yine oluşacak olan Yine kararlarla belki de inşallah diyorum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınacak bazı kararlarla daha yukarıya çıkacaktır, daha yükseğe çıkacaktır. Çünkü depremi anlatmadım, zaten söylendi. Ee, onun için biz, tekrar söylüyorum, bizler inşaat mühendisleri olarak insanların güvenle oturacakları yapıyı yapan, satiğini, betonarmesini yapan insanlarız. Hiç unutmayalım. Onun için diğer branşlardan bizim farkımız budur diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.